Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün tekrardan Roblox asansör önümüzdeyiz ve e, arkamda görmüş olduğunuz en yeni asansörümüz Arus A R S iki bin beş. Gelseniz oğlum, siz niye duruyorsunuz? Bu asansörümüzün arkadaşlar en büyük özelliği daha farklı bir motor kullanıyor olmamız. Zaten şimdi anlayacaksınız. Bu asansörden iki tane yaptık. Bir tanesi komple e, cam kapılı ve arkası camlı. Bir tanesi de burada görmüş olduğunuz üzere. Kapıları camlı değil ancak arkası camlı yine. Bu arada e, oyunun linki, ismi vesaire açıklama kısmında olacak. Gelmek isteyen oradan gelebilir. Evet, şimdi görmüş olduğunuz üzere yani basit bir dizaynı var. Bu birazcık daha güzel oldu diye düşünüyorum en sonki asansörlerimizden e, yola çıkarak. İçi kabini vesaire bu şekilde. E, bu kabine birazcık daha geliştirmeler yapılabilir belki. Arkası camlı arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Kapılarımız gördüğünüz üzere tamamen cam. Sadece şurada şeritler mecburi olmak zorunda. Kapı yoksa sağlam olmuyor. Şimdi asansörümüzü bir deneyelim hemen. Bir üçe kadar gidelim. Evet. Görmüş olduğunuz üzere gayet <laughs> konforlu bir e, yolculuk sağlıyor. Yani bildiğiniz normal asansör. on numara beş yıldız. E, bu asansörde bir kronik problem var. Sadece bu camlı olan da var. Asansör her durduğunda çok fazla bir e, titreşim, bir sallantı oluyor. Ama mesela sadece bunda var o problem. Bunda yok. Evet, görmüş olduğunuz üzere e, kapının maksimum açık kalma süresi yirmi saniye. yirmi saniye sonunda kapıyı e, ortada bir şey olsa bile kapatıyor, yani dikkatli olmanız lazım. Açalım kapımızı. Şimdi asansörümüzü bir ikinci kata yollayalım. Gelin beyler siz de buraya. Bunlar da yeni çıraklarımız. <laughs> Neyse, asansörümüz bir gitsin. Evet. Şöyle kapıyı açalım. Şimdi görmüş olduğunuz üzere asansörümüzün kabin üstü bu şekilde. Ee, şurada kuyu ışığımız var. Hemen açalım onu. Gelebilirsiniz beyler. Ee, aynen bir, biriniz arkada dursun öyle. Burada arkadaşlar kapı için gerekli e, şeylerimizin olduğu bir elektrik panomuz var kabin üstünde. Ee, kabin üstünü gayet sade temiz tuttum ben. O arkadan kuş bağırıyor arkadaşlar, kusura bakmayın artık. Ee, bu asansörümüz bu şekilde, motoru oraya koyduk. Ee, bu halat burada on beş derece kadar bir eğilimi var. Ama standartlara e, uygun. Bunun dışında asansörümüzün üstü böyle. Hemen servis dışına aldım asansörü. Görmüş olduğunuz üzere burada out of service yazmaya başlıyor. Asansörümüzün kapı operatörleri vesaire bu şekilde.
E, diğeriyle biraz benzer. Ancak bunlar biraz daha modifiye edildi. Yani kapının kalınlıkları vesaire eşit değil. Bu kapılar çok daha kalın. Ee, ayrıyetten görmüş olduğunuz üzere burada da birazcık değişiklikler. Kapımızı kapatalım arkadaşlar. Asansörümüz de servis dışında. Değilmiş. Asansörümüzü birazcık aşağı alalım abi şöyle. Evet, burada yükümüz var. Yükümüz bildiğiniz yük yani. Ee, yükün çok bir esprisi yok. Arkadaşlar çırağımıza elektrik çarptı. Neyse, olur böyle şeyler, sıkıntı yok. Gencecik çocuktu, yazık oldu. <laughs> Buraya çok yaklaşma kardeşim sen, tamam mı? Ee, asansörümüz genel olarak bu şekilde. Şimdi hemen bir kuyuya da gideceğiz ama kuyudan önce şöyle size bir motoru göstermek istiyorum ben. En yukarı alalım asansörü. Ne oldu? Ha, tamam, tavana geldik. Buradaki tekerleğe çarptı, evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar halatlarımız bir <laughs> on beş derece falan yani, bilmiyorum. Birazcık eğimli bu tarafa doğru ama bu e, daha güzel bir itiş gücü sağlıyor. Çekiş gücü pardon. Burada regülatörümüz var. Görmüş olduğunuz üzere. Asansörü biraz aşağı alalım. Siyah olana bas. Regülatörümüzün hareket ettiğini görsünler. Görmüş olduğunuz üzere regülatörlerimiz de hareket ediyor. Evet, artık kuyuya gidebiliriz diye düşünüyorum. Ee, en yukarı alalım asansörü. Bu çırağımız bayağı bir zeki arkadaşlar. Onlar şeyler kadar değil. Kapımızı açalım şöyle. Evet. Kapatıyorum. Manuelde zaten. En aşağı. Şu placer'dan hemen şu out of service şeyini koyalım abi. Şimdi arkadaşlar şuradan bu kapı sistemimiz drop key ile çalışıyor. Öyle normal e, şeyle çalışmıyor. Arkamda dinozor var oğlum. Şunu bir açalım şöyle. Evet, tutamadım kapıyı. Kapımızı açık tutuyoruz. Beyler biriniz kapıya yaslansın da şu kapanmasın ya. Biriniz şu kapıyı açık tutun. Görmüş olduğunuz üzere kuyumuz bu şekilde arkadaşlar. E, regülatörümüz, tamponlarımız vesaire var. Kuyu ışığımız yok. E, kuyu ışığını buraya monte etmedik çünkü camlı aslında, gün ışığında yani kim gece bakım yapar. Görmüş olduğunuz üzere tamponlarımız. Bu e, eski bir tampon. Diğer modellerimizde kullandığımız tamponlarla aynı. Şöyle bakayım. Evet, burada yükümüzü görüyorsunuz. Buraya separatör sacı daha eklemedik. Eklenir. Ee, yük çünkü durduğu zaman şu yukarıda duruyor arkadaşlar. Yani yaklaşık e, iki metre falan yukarıda duruyor tabandan. O yüzden e, separatör sacı şu anlık çok acil bir eklenti değildi. Regülatörümüz var. Görmüş olduğunuz üzere. E, kabinin üstü şöyle göstereyim size.
Kabinin üstü bu şekilde. Burada e, paraşüt sistemimizin şeyi vesaire var. Regülatör kolu vesaire. Burada e, toe guard dediğimiz aslında ayak koruması da İngilizcesi. Türkçesini çok bilmiyorum. Amacını zaten biliyorsunuzdur onun. Evet, genel olarak bu şekilde. Burada da limit switchlerimiz var. Böyle yani bence on numara beş yıldız asansör. Açıkçası gerçekten ben severek yaptım, severek de kullanıyorum yani. Siz de gönül rahatlığıyla buna binebilirsiniz. Bakalım oğlum buradan. Çağıralım son bir kez. Ha, gelmez dur. Beyler hemen biriniz koşun şu asansörü açın. Evet, geliyor. Evet, asansörümüz geldi. Asansörümüz bu şekilde arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. on numara beş yıldız oldu diye düşünüyorum ben yani. O zaman bu videodan bu kadar olsun. Oğlum şuraları da toplayın, hemen kaldırıp gidelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi oyunun linki ve ismi açıklama kısmında var. Yorumlara da koyacağım. Topladınız mı lan? Toplamışlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bay bay.